Yer yok. Bu gece misafiriniz olabilir miyim ya beraber?
Hocam valla ben Çınar'da kalıyorum da arkadaş. Bilmiyorum yani.
Burada mısın şu an?
Ben buradayım abi, istiyorsanız bekleyebilirim yani, geleceğim diyorsanız.
Ya ben bir iki saate dönerim ancak.
Ama kalabilir miyiz yani, gösterebilir misiniz?
Tabii ki kalabilirsin ya. Yerden çok yer var bize ya.
Sağdan soldan soruyorum, iki saattir kimse şey yapmıyor abi, yardımcı olmuyor. Ha, siz yardımcı olun bari abi ya. Kalabileceğimiz bir yer varsa abi.
Aslında bir dakika hocam, ben sizi bir yere götüreyim. Hemen burada bir yurt var. Bizim benim kaldığım yani bir, bir yani onlara sormak gerekiyor.
E, güvenirler mi bana? Kabul ederler mi yani? Sonuçta şimdi dışarı, sonuçta dışarıdan geldik demesinler.
Ben güvendim. <laughs> Yok anladım.
E abi güven, nasıl güveneceksiniz bana sonra sıkıntı olmasın sizin için abi.
Ya yo, ne sıkıntı olacak ki? Ne yapabilirsin ki en fazla?
Hocam isterseniz otel tutalım size.
Ne e, bir, bir gezi amaçlı geldik.
Size yani bir günlük otel parasını ben vereyim.
Kardeşim benim ya valla zahmet vermeyelim size.
Geçelim hocam. Gelin. Yo yo sıkıntı değil.
Gerçekten ya ben biraz mahcup da oldum size ama böyle.
Hocam gel geçelim.
Gerçekten.
Aynen aynen otuz otuz beş liralık paradır ya.
Kardeşim benim ya. Size de zahmet veriyorum ama abi böyle.
Yok abi estağfurullah. Alo. Lo yek cem mine birê me ji İstanbul'a hatiye. Xeyr derva ma evde ciye ketine. Ciye ciye raketine tebrin.
Ne diyor abi ben anlamıyorum.
Are are.
Ne diyor ben anlamıyorum.
He?
Yatacak yeri yok diyor. Ne yapalım?
Hmm.
Wî bîne. Here abi spikerek de xwedê mezine. E, tamam tamam. Gel abi gel hallederiz.
Var yani kalacak yer.
He hadi hadi çekelim.
E abi nasıl güveneceksin sen bana?
He?
Nasıl güveneceksin bana?
Ya İnsanlık olmuş mu?
E abi valla sizin gibi insanlar var mı hala ya? Allah razı olsun.
Ya ne, ne olacak? Gel gel.
Yani e, bizi bir gece misafir edebilir misiniz abi bize?
Eski kalma kalacak yer O zaman gel. Gel misafir edeyim baş göz üstüne.
Abi gidelim mi abi?
Buyur gel. Ergani'de.
Ergani'de.
Evet.
Uzak mı abi Ergani buraya?
Vallahi uzak altmış kilometre falan var.
Oo ama Diyarbakır'da kalmam gerekiyor abi ya.
Ya vallahi Diyarbakır'da evim yok yemin ederim.
Ama orada olsak kalırdın değil mi abi?
Olsaydı baş göz üstüne. Kalırdım abi. Niye? Baş göz üstüne abi.
Abi Allah razı, Allah razı olsun abi ya. Çok teşekkür ederiz abi.
Vallahi istersen gel götürürüm seni.
Çok teşekkür ederim abi ya.
Fark etmez benim için.
Vallahi sağ olasın abi.
Vallahi gel yani.
<laughs> Ya bir sarılayım abi ya.
<laughs>
<laughs>